Maide Suresi 6. ayette çok net bir şekilde abdest almayı söylüyor. Yüzlerinizi 1, dirseklere kadar ellerinizi 2, başı meshetmek 3, 2 topuğa kadar ayaklarınızı yıkamak 4. Abdest almak Kur'an-ı Kerim'de tam olarak böyle anlatılıyor. Peki bugün günümüzde 4 değil de 9 aşamalı abdest neden var? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah Celle Celaluhu insanların ihtiyaç duyacağı bütün sorulara Kur'an-ı Kerim'de cevap vermiştir. Bakın Maide Suresi 6. ayet. Bu ayette ne diyor biliyor musunuz? Abdesti nasıl alacağınızı söylüyor. Ey iman edenler! Namazı kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi ve başlarınızı meshedip iki topuğa kadar ayaklarınızı yıkayın. Abdest almak bu kadar. Devam ediyor ayette. Diyor ki cünüpseniz tam olarak yıkanıp temizlenin. Hastaysanız veya yolculukta bulunursanız yahut biriniz tuvaletten gelmişse yahut kadınlara dokunmuşsanız su da bulamamışsanız temiz toprakla teyemmüm edin. Bunun için de niyetle yüzlerinizi ve ellerinizi o toprakla meshedin. Allah sizi sıkıntıya sokmak istemiyor fakat sizi temizlemek ve şükredesiniz diye üzerinizdeki nimetini tamamlamak istiyor. Bakın ne güzel. Maide Suresi 6. ayette çok net bir şekilde abdest almayı söylüyor. Yüzlerinizi 1, dirseklere kadar ellerinizi 2, başı meshetmek 3, 2 topuğa kadar ayaklarınızı yıkamak 4. Abdest almak Kur'an-ı Kerim'de tam olarak böyle anlatılıyor. Peki bugün günümüzde 4 değil de 9 aşamalı abdest neden var? Allah'tan daha mı iyi biliyorsunuz? Ya da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dördünü uygulamadı, üzerine 5 daha mı koydu? Neyi ima etmeye çalışıyorsunuz? Hemen sizin için yapay zekaya soralım bakalım. Yapay zeka bize bu konuda ne diyor? Yapay zeka bana Kur'an-ı Kerim'de abdestin nasıl alındığı ile ilgili ayetle ilgili bilgi verir misin?